Bir gün çıkıp gel uzak yollardan benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Benim can yaramı sarmak için. Çünkü bir nefes ki aşk sana benzer. Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer. Gökte parlayan ay kalpte, incinen söz çölde, ışıldayan su sana benzer.